Soralım şimdi bak Galatasaraylılara, diyelim ki Galatasaraylılara. Desek ki mesela Galatasaraylılara. Ya siz 96-2000 arasında 4 sene Fatih Terim'i o zamanın hükümetleri destekledi kardeşim. Bütün hakemleri siz bağladınız. Mehmet Ağar bağladı filan. Ne diyecekler bize? Ha ha diyecekler. 2000'de de biz Avrupa şampiyonu olurken bizi zaten şey desteklemişti. Mesut Yılmaz desteklemişti zaten diyecekler. Yani referans noktası olarak Avrupa şampiyonluğunu gösterecekler. Değil mi?
Gösterirler normal.
Fenerbahçeliler dese ki kardeşim bak biz şike mike yok işte kumpas yapmış filan şu bu filan diyorlar.
Hı hı.
Ne diyor karşıt görüşteki mesela Trabzonsporlular? Tabii tabii FIFA'da, UEFA'da, KAS'ta o yüzden bu şekilde karar verdi filan diyor. O da referans noktası olarak başka bir otoriteyi gösteriyor.
Herkes kendi açısından bakıyor.
Kimse Türkiye'deki otoriteyi takmıyor. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Eskiden şey vardı yani çok çirkin ama yani vardı.
Maalesef vardı.
Haritadan yer beğen. Var mıydı abi bunlar? Şimdi bu haritadan yer beğenler.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Dünyanın en kötü cümlesi.
Şimdi bak bu haritadan yer beğenler. Sen benim kim olduğumu biliyor musunlar? Avrupa'ya giderler. En 5. sınıf ülke kapısında pasaport polisinin önünde <laughs> yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Buradaki otoriteye kimse güvenmiyor abi. Çünkü burada otoritenin aşılacağını biliyor. İdare et abi. Baba bu işin bir kolayı yok mu?